Ee, Sezgin Baran Korkmaz'la e, ilgili bir sorum olacak Sayın Kılıçdaroğlu. S B K Holding ve bu holdinge bağlı altı şirketin hesaplarından yüz otuz iki milyon dolar kara para aklandığı iddiaları üzerine Türkiye'de de dava açılmıştı ve Amerika Birleşik Devletleri'nin talebi üzerine de Sezgin Baran Korkmaz Avusturya'da tutuklandı. Türkiye'nin de bir iade talebi var. Siz bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Teşekkürler.
Efendim, bir ekleme yapabilir miyim? E, K R T Gülşen. Reza Zarrab olayı e, da yine hatırlatıldı. Be- benzer bir olay, bir vaka çıkar mı bu işin sonunda?
Eğer bir ülkede yargı çalışmıyorsa, savcılar yasa dışı işlemler konusunda harekete geçmiyorsa, o ülkede adalet yoktur. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde iktidar yargı üzerine kurduğu hegemonya dolayısıyla yargı görevini yapmamaktadır. Sezgin Baran Korkmaz'ın yurt dışına çıkışına kim izin verdi? Sezgin Baran Korkmaz'ın mal varlıkları üzerindeki hacizleri kim kaldırdı? İvedi kararıyla hacizleri kaldıran dönemin Cumhuriyet Savcı Yardımcısı, Başsavcı Yardımcısı Adalet Bakanlığı'na bakan yardımcısı olarak nasıl gitti? Sezgin Baran Korkmaz gibi bir insan Türkiye'de at oynatıyorsa, yargıyı istediği gibi düzenleyebiliyorsa arkasında ciddi bir siyasi güç vardır. Bu konuda konuşması gereken kişi en tepede bir numaralı koltukta oturan kişidir. Bu kişinin sesi bile çıkmıyor. Kendi bakanı bir siyasetçiye her ay on bin dolar para veriliyor deniyor. Bakanını çağırıp ya bu siyasetçi kimdir kardeşim diye soru dahi soramıyor. Bu soruyu sormayan kişi yolsuzluğa ortak olan kişidir. Bir daha ifade edeyim. Belki tazminat davası açarsa iki kez tekrarladı diye dilekçesinde yazsın. Yolsuzluğa sessiz kalan kişi, yolsuzluğu sorgulamayan kişi, yolsuzluğa ortak olan kişidir. Çıksınlar aksini söylesinler. Biz ortak değiliz, soruşturma açtık desinler. Niye açamıyorlar? Verilecek hesapları var herhalde. Türkiye'de böyle bir çürümüşlüğü hiç ama hiç görmemiştim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde böyle bir çürümeye hiç tanık olmadık. Ya hırsızların, yolsuzluk yapanların, kul hakkı yiyenlerin baş tacı edildiği bir Türkiye'yi ne zaman gördük? Böyle bir Türkiye'ye ne zaman tanık olduk?
En tepedeki konuşmuyor. Neymiş? Efendim yeraltı dünyasının çeteleri konuşur, biz muhatap olmayız. Güzel. Peki kardeşim, İçişleri Bakanı yeraltı çetelerinin üyesi mi? O söylüyor. Senin bakanın söylüyor. Senin bakanın söylüyor, sen ses çıkarmıyorsun. Kim bu siyasetçi demiyorsun. Ama o siyasetçiyi her gün, her hafta görüyorsun sen o siyasetçiyi. Seninle aynı masaya oturuyor. Herkesin bildiği siyasetçi kimse seslendiremiyor. Türkiye'yi bu rezaletten çıkaracağız. Bu pisliklerden Türkiye'yi arındıracağız. Beraber ama, birlikte. Bu ülkenin namuslu vatandaşlarıyla beraber çözeceğiz biz bu işi. Siyasette bu kadar kirlilik, bu kadar rezalet hiç yaşanmadı. Hiç ama. Ya elin başbakanı bir sabah kahvaltısını acaba hazineden mi ödedi diye tartışılır. üç yüz avroluk, üç yüzdü galiba yanlış hatırlamıyorsun. Avroluk bir para dolayısıyla kıyamet kopar. Ya milyar dolarlar oynuyor ya. Kimsenin kılı kıpırdamıyor. Şu soygun düzenine bakın. Böyle bir düzene tanık olmadı. Sizlerin de her birinizin tek tek sorumluluğu var. Gazeteci arkadaşlarım da. Çünkü siz kaleminizi halk adına kullanıyorsunuz. Halkın çıkarları için kullanıyorsunuz. Adaletten yana kullanıyorsunuz. Yolsuzluklara karşı kullanmak zorundasınız. Benim siyasetçi olarak ne kadar sorumluluğum varsa temiz toplum çağrısı açısından sizin de o kadar sorumluluğunuz var. İster Antep'te olun, ister Hakkari'de, ister Trabzon'da, ister Tekirdağ'da veya Zonguldak'ta. Dolayısıyla Türkiye'yi haramilerden kurtarmak hepimizin ortak görevi olmak zorundadır. Arkadaşlar uyarı geldi. Ee, bitirebilirsiniz diyorlar. Vaktimiz bitmek üzere. Öbür toplantıya geçeceğiz.
Sayın Başkanım, bir sorum olacaktı.
Peki son soruyu alalım.
Evet. Gaziantep Sabah Gazetesi'nden Hüseyin. Öncelikle Gaziantep'e hoş geldiniz. Babalar Gününüzü en içten dileklerimle kutlarım.
Teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, geldiğimiz noktada birçok insan şu tespitte bulunuyor. Eğer e, muhalefette güçlü ittifaklar olmazsa seçimlerde yine başarısız olunacak diye bir kaygı var. Sağdakiler de soldakiler de hep aynı söylem düzleminde devam ediyorlar. H D P'li siyasetçilerle görüştüğümüzde sizlerle ittifaka hazır olduklarını belirtiyorlar.